Yunanistan'ın Euro'daki geleceğine ilişkin kritik önem taşıyan seçimler pazar günü yapılacak. Merkez bankaları ise gerekirse önümüzdeki hafta Yunanistan'daki seçimler sonrası koordineli likidite desteğine hazırlanıyor. Dünyanın en büyük tahvil fonu PIMCO'nun C E O'su Muhammed El-Erian, Yunanistan Euro'dan çıkmak zorunda kalacak dedi. El-Erian, Yunanistan'ın hala yüklü miktarda mali desteğe ihtiyacı olduğunu iddia etti. İtalya Ekonomi Bakanlığı'na ait bazı şirketleri özelleştiriyor. İtalya'da üç şirketin satışından yaklaşık on milyar euro gelir bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi, Avrupa Merkez Bankası'nın bankacılık sistemini desteklemeye hazır olduğunu belirtti. Gerektiği anda harekete geçebiliriz dedi. Almanya Başbakanı Merkel, Avrupa'daki ekonomi ve para birliğini güçlendirmek için ellerinden geleni yaptıklarını ancak Almanya'nın da gücünün sınırlı olduğunu söyledi. Euro bölgesi liderleri yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'da Brüksel'de bir araya gelecek. Liderler zirvede fonlama koşullarının iyileştirilmesi çağrısında bulunacak. Büyümeyi canlandırıcı önlemlerin de ele alınacağı zirvede istihdamı artırıcı önlemlere de ağırlık verilecek. <clears throat> Amerika'da Haziran'da Michigan Üniversitesi Güven Endeksi yetmiş dört nokta bire indi, beklenti yetmiş yedi buçuktu. Amerika'da Mayıs'ta sanayi üretimi ise yüzde sıfır nokta bir geriledi, beklenti yüzde sıfır nokta bir artıştı. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan yeni teşvik sistemi ile ilgili kararnamenin bu sabah Bakanlar Kurulu'nda acele başlığıyla imzaya açıldığını, bir Ocak iki bin on iki tarihinden itibaren geçerli olmak üzere pazartesi günü yürürlüğe girmesini beklediklerini söyledi. Merkezi yönetim bütçesi Mayıs'ta dört nokta altı milyar lira fazla verdi. Faiz dışı bütçe fazlası altı milyar dokuz yüz doksan yedi milyon liraya çıktı. Mayıs'ta gelirler yüzde on üç nokta altı artışla otuz nokta sekiz milyar liraya çıkarken giderler yüzde sekiz artışla yirmi altı nokta iki milyar lira oldu. Ve Türkiye'de işsizlik oranı üç ay aradan sonra Mart'ta yüzde dokuz nokta dokuzda yeniden tek haneye geriledi. Genç nüfusta ise işsizlik oranı yüzde on yedi nokta dört olarak gerçekleşti.
Bloomberg H T ekranlarında küresel piyasalara hoş geldiniz. Hafta içi her gece yirmi üçte olduğu gibi küresel piyasalarda haftanın son iş gününde de karşınızdayız. Oldukça hareketli bir haftayı daha geride bıraktık. Hafta boyunca hem İspanya'daki bankacılık krizini hem Yunanistan'da pazar günü yapılacak seçimleri hem de yine önümüzdeki hafta Amerikan Merkez Bankası Fed'in olası bir parasal genişlemeye gidip gitmeyeceğini piyasalar fiyatladı. Bunu konuştu, bunu tartıştı ve cuma günü itibariyle tüm bu fiyatlamalar artık yapıldı. Amerikan borsası da kapandı diyelim. Pazar günü Yunanistan'da gerçekten çok kritik bir seçim var. Yunanistan'ın Euro'daki geleceğine ilişkin Yunan halkı belki de son kararını verecek. Yunan Yunanistan Euro'da devam edecek mi yoksa Drahmi'ye geri dönecek mi? Bu seçim belki de bunun kararı olacak Yunanistan açısından. Yeni demokrasiyle Syriza, önlemlere karşı çıkan Syriza, Çipras liderliğindeki parti başa baş gidiyor son anketlere göre. Bakalım pazartesi sabahı piyasalar nasıl bir tabloya uyanacak, bunu merak ediyoruz. Ama aynı zamanda merkez bankalarının, dünyanın önde gelen merkez bankalarının eğer Yunanistan'dan piyasanın istemediği bir sonuç çıkarsa bir hazırlık içerisinde olduklarını, piyasada likidite sıkışıklığı konusunda destek vereceklerini, bu likiditeyi sağlayacakları konusunda haberler Avrupa borsalarını bugün yukarıya çıkmasına neden oldu diyelim. Avrupa'da borsalar bugün de yükseldiler Yunanistan'daki seçim belirsizliğine rağmen. Yurt dışında olduğu gibi yurt içinde de İ M K B yönünü yukarıya çevirdi ama yurt içinde biraz daha temkinli bir yükseliş vardı, onun altını çizelim. yüzde sıfır nokta on sekizlik bir artış var. elli sekiz bin dört yüz altmış yedi seviyesine kadar geldi İ M K B, elli sekiz bin beş yüze kadar takılmış durumdayız. Birazdan canlı yayında Bloomberg bankacılık uzmanı Yalman Onaran konuğumuz olacak. Amerika'dan Melike Ayan'ın yanında olacak Yalman Onaran. Çok konuşulan bu İspanya'daki bankacılık krizini konuşacağız. Aynı zamanda Fed'den önümüzdeki hafta bir parasal genişleme destek gelir mi? Tüm bunları Yalman Onaran'la konuşacağız diyelim. Amerika cephesine baktığımızda haftanın son iş gününde kapanış seviyeleri nasıl oluşmuş ona göz atalım. Dow Jones günü yükselişle kapatmış görünüyor. yüzde sıfır nokta doksan bir oranında yükseliş hareketi, on iki bin yedi yüz altmış yedi haftanın kapanış seviyesi Dow Jones'ta. S and P beş yüzde bin üç yüz kırk iki seviyesindeyiz. Oradaki yükseliş oranı yüzde birin de üzerinde ve Nasdaq'ta iki bin sekiz yüz yetmiş iki gün sonunda ve hafta sonunda karşımıza çıkıyor. yüzde bir nokta yirmi dokuz Nasdaq teknoloji hisseleri biraz daha olumlu hareket gerçekleştirmiş bugün. Dow Jones'un haftalık hareketine bakalım. Bugünkü yükseliş yüz on beş puanlık bir yükseliş hareketi var. Hafta boyunca aslında Dow Jones'un yönünü yukarıya çevirdiğine şahit oluyoruz. Hafta başında on iki bin dört yüz on bir seviyesindeymişiz ki şu an on iki bin yedi yüz altmış yedi seviyesine kadar gelmişiz. Dolayısıyla ciddi bir yükseliş var Dow Jones endeksinde.
Euro dolar paritesine bakalım hemen. bir yirmi altı elli beşteyiz, orada yüzde sıfır nokta kırk altı Euro dolar karşısında güçlü. Dolar T L bir seksen bir on yedide, Euro T L iki yirmi sekiz seksen dokuz seviyesinde. Altında bin altı yüz yirmi altı dolara kadar geldik. Altın artık Amerikan Merkez Bankası Fed'i bekliyor tamamen ama hafif hafif de yukarı gitmeye devam ediyor. Dün de buna çok yakın oranlarda beş altı dolarlık bir yükseliş vardı. Bugün de altı buçuk dolarlık bir yükseliş var. bin altı yüz yirmi altıda haftanın kapanışı. Amerikan ham petrolü ise seksen dört dolardan tam olarak haftayı kapatmış görünüyor. Evet, piyasalar nefesini tuttu tam anlamıyla. Yunanistan'daki pazar günü seçimleri bekliyor ama Amerika bir şeyi daha bekliyor. Çarşamba günü Amerikan Merkez Bankası Fed'in kararını. Fed Q E üç yapacak mı? Yeni bir parasal genişlemeye gidecek mi? Yoksa Operation Twist dediği o twist operasyonunu uzatacak mı? Bu beklenti var piyasalarda ve dolayısıyla Wall Street'te yönünü bugün de yukarıya çevirmeyi başarmış durumda. New York'a gidelim, Melike Ayan'a ve Yalman Onaran'a merhabalar diyelim. Yalman merhaba, Melike merhaba.
Merhaba.
Şimdi Melike, sana sözü bırakacağım ama Yalman'a ben bir kişisel soru sormak istiyorum izninle.
Merhabalar Barış. <laughs> New York'ta.
Şimdi sarı kırmızı kravat takmış. E, o <laughs> o şampiyon takımın Galatasaray'ın e, renkleri mi yoksa İspanya'nın?
Evet.
İspanya'yı konuşacağız, o yüzden mi taktı merak ettim.
Ah! Çok güzel.
Yok, Galatasaray için taktım çünkü e, şampiyon olduğumuz yıllarda televizyona çıktığım zamanlar takarım.
Tamam. Evet.
E, pek nasip olmamıştı son yıllarda. Bu sene olması güzel.
Peki neyse ki piyasalara geçelim o zaman. İspanya'ya da denk geldi. Melike'ye bırakalım sözü.
Teşekkürler. Ben zaten Barış bunun farkına varacağından yüzde yüz emindim. Çok da güzel bir aslında tesadüf olmadı. Sen bunu bilerek yaptın Yalman, biliyorum.
İspanya kısmını düşünmüyordum açıkçası.
<laughs> Ama İspanya hakikaten önemli. Şimdi piyasalara baktığımız zaman Barış şurada şunu söylüyor. Cumaları yükseklere çıkaran hisseler. Acaba hisseler mi çıkardı yoksa negatif gelen ekonomik veriler mi? Ay, ekonomik veri negatif geldikçe hisselerin yukarı çıktığını görüyoruz. Bu da enteresandır. Tabii Fed'e bağlı, hemen geleceğim sana soracağım onu. Ee, içeri baktığımız zaman Michigan Güven Endeksi yetmiş dörde düştü. yetmiş dokuzlardan yetmiş dörde. E, sanayi üretimi yüzde sıfır nokta bir. E, biraz da doların euro karşısında tabii çıkması, güçlenmesi ihracatlara darbe vurdu. New York bölgesindeki imalatın da düşük geldiğini hatırlarsanız eğer. Yani gelen çok güzel bir ekonomik veri yoktu. Sadece sadece senin de biraz önce dediğin gibi Avrupa Merkez Bankası ve işte Kanada'dan İngiltere'ye, Japonya'ya kadar acaba herkes pamuk eller cebe deyip fonları ortaya akıtacak mı söylentisi, bu umut. E, ikinci olarak da Fed. Fed kararı çarşamba gelecek. Fed'den acaba yok Operation Twist midir? Twist operasyonu mudur? Yoksa başka bir şey midir? Gelecek mi? Gelme umuduyla birlikte yeşeren piyasalar görüyoruz. Bu realistik mi? Bu gerçekçi mi?
Gelecek mi böyle bir karar? Yalmancığım, sana bu, özellikle bununla başlamak istiyorum.
Yani ekonomik veriler kötü. Ee, zaten bir, birkaç haftadır, birkaç aydır kötüye gidiyor ekonomik veriler. Hem Amerika hem dünya pek e, tekrar e, gerilemeye, daralmaya e, başlar gibi ekonomi. O yüzden de Fed'den e, tekrar bir parasal genişleme e, beklentisi çok yükseldi. Bir iki gündür piyasayı bu gerçekten e, pompalıyor. E, Fed'den yani Fed'den de buna baş, e, doğru sinyaller gelmeye başladı. E, bugün Avrupa Merkez Bankası da e, aynı şeyleri söyledi. Yani yüzde sıfır faiz o kadar bizi rahatsız etmez demeye başladılar.
Söyledi, değil mi?
Onlar yüzde sıfırcı değildi. Herkes sıfırcı oldu. Hani bizim e, öğretmenlere derdik e, o, okuldayken sıfırcı Leyla, sıfırcı şey diye. <laughs> Şimdi e, merkez bankaları sıfırcı oldular. E, sıfır da yetmiyor tabii Amerika'da. E, bono alması lazım. E, yani zor bu sefer bu, bu haftaki kararda, yani önümüzdeki haftaki kararda çıkıp çıkmayacağı ama çok yakın rakamlar, yani veriler böyle giderse e, üçüncü bir e, parasal genişleme ihtimali çok yükseliyor. O yüzden piyasalar hoşuna gidiyor tabii. Para.
Ama sen hep şunu diyorsun, olsa bile yararı etkisine kadar olur. Hani law of diminishing returns.
Her seferinde azalıyor. Yani gerçekten e, her her yaptıklarında etkisi azalıyor.
Değil mi?
E, çok kısa sürelerde e, piyasayı e, e, kızıştırmasının dışında e, uzun dönemli e, sorunları çözmeyen bir şey olduğunu her seferinde konuşuyoruz. E, e, artık yıllardır konuşuyoruz. Yani para basaraktan bir şey çözülmüyor.
Evet.
E, aynı şey işte e, Avrupa'da da her seferinde kısa küçük önlemler açıklıyorlar. Bu sefer çözdük diyorlar. E, gittikçe de kısa sürüyor onun e, mutluluğu, yani piyasaların onu ona destek vermesi e, gittikçe kısa sürüyor. En son gördük İspanya'da İspanya bankalarının desteğini açıkladılar. Yarım gün sürdü. Pazartesi günü öğlene kadar sürdü.
Aynen, değil mi?
Pazartesi öğleden sonra düşmeye başladı.
O kadar.
Yani o yüzden bunlar artık etkileri gittikçe azalıyor.
Yıllardır konuştuğumuz başka bir konu da Yunanistan, öyle değil mi Barış?
Yani yaklaşık beş yıldır resesyonda olan bir ülkeden bahsediyoruz.
<laughs> Ve seçimler bu pazar.
Yunanistan e, konuşmaya da devam edeceğiz gibi görünüyor bundan sonrasına ilişkin. Şimdi pazar günü çok kritik seçimler var. E, Yalman sen ne bekliyorsun diye soracağım ama seçim sonuçları değil de seçim sonrasına ilişkin nasıl bir tablo ortaya çıkabilir? Elbette seçim sonuçlarına çok bağlı ama yani belirsizlik çıkacak gibi görünüyor şu an için. Senaryo senaryo baktığımızda diyelim ki A B I M F yanlısı bir hükümet çıktı seçimlerden ya da Syriza, yani ben önlemleri tanımıyorum diyen parti hükümeti kurma yetkisini alabildi. İki senaryo baktığında neler öngörüyorsun?
Yani Barış, ben hep söylüyorum biliyorsun, Yunanistan'ın sorunlardan kurtulma ihtimali sıfır.
Hı.
Ee, seçimlerin sonucu sadece kısa dönemde durumu etkiler. Yani e, Avrupa Birliği taraftarı partiler becerirlerse bir koalisyonu bu seçim sonucunda en azından e, Son e, maç <laughs> biraz ertelenmiş olur, şampiyonluk maçı.
Rövanş.
Ama e, diğer e, Syriza çıkarsa, yani e, Avrupa Birliği'ne tekrar oturup masaya her şeyi tekrardan yapacağım diyen e, parti kazanırsa, bu sefer kısa dönemde bir anda ne yapmaya karar vermek zorunda, ne yapacağına karar vermek zorunda Avrupa Birliği. Ama yani diyorum ya, sonuçta her ikisinde de çözüm yok. Yani Avrupa Birliği'nde kalsa da çıksa da Yunanistan'ın e, sorunlarını çözmesi çok zor. Çok büyük bir borç batağında. Artı e, ekonomisini tekrar büyümeye çevirebilecek hiçbir e, elinde faktör yok. E, yatırımları yıllardır yatırım yapılmamış. E, onun bir iki tane e, ihracat sektörü var. O sektörleri çok zayıflamış durumda. Turizmi e, para yatırılmadığı için çok geriye gerilemiş durumda. Yani bunların hepsinden sonra Yunanistan nasıl toparlayacak çok zor. Ama e, yani ikisinde de, yani ben çıksa da çıkmasa da e, kolay değil. Tabii büyük acılar çektikten sonra bir gün inşallah o da e, Türkiye'nin yaptığı reformlarla vesaireyle e, aynı şeyleri yapar diyoruz ama bu seçimin sonucu sadece kısa dönemli etkiler diyorum ben de sadece.
Kısa dönemli etkiler. Şimdi Melike'ye birazdan sözü vereceğim. İspanya'yı ve bankalarını soracak ama Yunanistan konusunda ben sana izninle bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi Yunanistan olası bir Euro'dan çıkışı.
Tabii.
Yani bu mutlaka sen de bankacılık uzmanısın. Yani senin kendi uzmanlığın artık bu. Diyelim ki Yunanistan Euro'dan çıktı. O bankacılık sistemi üzerinde Avrupa'da bunun tüm senaryoları artık konuşuldu, döküldü zaten ortaya. Ya önlemler alınmış durumda mı yani? Sarsılır mı yoksa kolay atlatırlar mı o çıkışı, Euro'dan çıkışı?
Şimdi Yunanistan'ın sadece Euro'dan çıkması bankaları etkilemez. Çünkü zaten bu son e, borç yapılandırma operasyonları ve I M F'den, Avrupa Birliği'nden yeni aldığı borçlarla Yunanistan'ın borç stoğunun yüzde yetmiş beşi e, devlet sektörüne kaymış durumda. Yani I M F, Avrupa Birliği ve Avrupa Merkez Bankası, biliyorsun Avrupa Merkez Bankası bankaları da e, fonladığı için yani o yüzden çok ufak bir rakam kaldı özel sektörde.
Evet.
Ee, özel sektör bankalarının artık e, Yunanistan'a şeyi az. Ama sadece bununla bitmiyor. Ee, Avrupa Birliği'nin diğer e, ülkeleri, problemli ülkeleri ne yapacak? Yani Yunanistan çıkarsa bu Euro'dan çıkma ve Euro'nun parçalanma ihtimali yükseldiği için bu sefer kriz çok daha farklı bir boyut alıyor. Asıl mesele orada.
Yani diğerleri de çık
Yani yoksa sadece Yunanistan'ın çıkması batırmaz sistemi.
Yani diğerleri de çıkabilir diyorsun. Kapı açılmış olacak. Bu sefer İspanya'da çıkacak mı? O konuşulacak.
Kapı açılmış oluyor.
Maliyetler yükselecek, faizler anlamında diyorsun. Sanıyorum Melike'nin bir sorusu var İspanya'ya ilişkin.
Evet.
İspanya dediniz ya işte ben de hemen oradan da başlayacağım çünkü İspanyol Banka, İspanya bir de kaçıncı, dördüncü büyüğü değil mi Avrupa'da?
Evet.
Şimdi bakıyoruz, dediler yüz milyar euro, yok daha da destek gelecek, sözler verildi ama bu yeterli, yeterli mi? Yeterli olacak mı Yalman?
Yani İspanya'nın en büyük problemi hep e, adım adım, küçük küçük adımlarla ve hep geç kalarak yapıyor. Yani bütün problemler, yani bütün ülkeler bu sorunları küçük adımlarla e, piyasanın gerisinden gelerek çözmeye kalktıklarında e, çözemiyorlar. Ve piyasa onlardan hep önde gittiği zaman gerçek çözüme ulaşılmıyor. E, bugün veya dün e, Angela Merkel'in e, sözü vardı, Alman e, Başbakanı'nın, e, piyasalarla yarış halinde Avrupa Birliği diye. Ama yarışmıyor Avrupa Birliği piyasalarla. Hep piyasaların arkasından gidiyor. Piyasalar onu zorluyor. O zaman da zorlaya zorlaya bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok daha önüne geçmesi lazım. İspanya'nın piyasaların önüne geçmesi nasıl olabilir? Çok ciddi rakamlarla İrlanda'nın yaptığı gibi büyük paraları bankalarını temizlemeye girişirse, zarar edilmiş, batmış, batık kredileri bir kenara aktarıp onları bankalardan çıkarıp temizlerse bankalarını, o zaman olabilir ama bu yüz milyar euro ile olmayacak tabii.
Olmayacak kesinlikle.
Yani benim e, birkaç hafta önce yazdığım e, yazıdaki hesaplar e, iki yüz milyar euro civarında bir rakam gerekiyor. E, aslında o da çok büyük değil. Yani yüz veya iki yüz sorun değil. Yapılır, yapılmaz mı değil. Ama piyasa yüz milyar dolar euroyu hem yetersiz buluyor hem de asıl problem sadece o değil. Bu reformları yaparken İspanya'yı yalnız bırakıyor Avrupa Birliği.
Hmm.
Yani İspanya borç alıyor tekrar bunu yapmak için.
Anladım.
E sonuçta İspanya'nın borcu yükseliyor. Zaten çok borcu var. Zaten bütçesi inanılmaz açık veriyor. Ekonomisi korkunç bir krizin içinde geriliyor. yüzde yirmi beş işsizlik var. Bir yüz milyar euro daha al. Hadi iki yüz milyar euro daha al. Borç denerekten çözülmez ki bunlar. Avrupa Birliği'nin demesi, yani Almanya'nın, e, Hollanda'nın, Fransa'nın, bu güçlü ülkelerin biz senin bankalarının hisselerini alıyoruz, onları kurtarmana yardımcı olacağız derlerse iş değişir. Ama bu tip şeylere yaklaşmıyor Avrupa Birliği. Problem asıl burada.
Peki bu biraz önce önüne geçilmesi lazım dedin de finansal krizi daha da belki zorlaştıracak bir durum varsa veya Basel kurallarına geçmek istiyorum.
Hı.
O yüzden önüne geçilecek şey deyince o geldi aklıma. Basel kuralları şu anda ne durumda? Finansal krizin önüne geçebilir mi bu şartlar veya bundaki yeni değişiklikler daha da kötüleştirebilir mi?
Yani Basel kurallarını zaten e, kriz bitmediği için E, gerçekten e, uygulanması on yıla yayıldı. Ve bu on yıl daha başlamıyor. Yani bırak e, on yıla yayılmasını, on yılın sürecinin başlaması bile önümüzdeki yıl. Ama tabii süreç başlayacak önümüzdeki yıl. O yüzden artık yaklaştı. Yoksa onu mu başlatmasak diye şimdi korkuyorlar. E, bu likiditeyle ilgili kurallar vardı. Onları e, ertelenip duruyor. Şimdi değiştirilmeye çalışılıyor. Likidite kuralları yani sadece e, kapital değil, sermaye kuralı değil, sermaye yeterli değil. E, işte likit araçlar bulunması bilançoda ki bunları hemen satıp çıkabilesin. Mesela Lehman'la Bear Stearns'ın problemi neydi?
Evet.
E, insanlar paralarını istediğinde yatırımcılar e, likit satacak bir şey yoktu.
Evet.
E, o yüzden de daha zor duruma düştüler ve battılar çok hızlı bir şekilde. Bunu engellemek için ama e, yani bankalarda likidite yok. Zaten en büyük problem şu anda likidite. O yüzden kuralları şimdi değiştirmek zaten de, çok geç kalınmış bir şey. Bu kurallar on yıl önce değiştirilmiş olacaktı ki bankalar likiditeleri olacaktı ve şu anda krizle karşı karşıya geldiklerinde satacak bir şeyler olacaktı.
Hoca da aynı şeyi söyledi sabah. Kerem Hoca da aynı şeyden bahsetti. Çok haklısın.
Yani çok geç bu saatte. Bundan sonra şimdi bu e, likidite kurallarını uygulayın. O yüzden gidin lik, bu likit e, a, şeylere yatırım yapın demek. E, yani çok geç, yapamazlar çünkü yok, paraları yok zaten. Paraları olsa bu problem olmaz.
Peki ne yapılmalı? Biraz önceki soruda da yani İspanyol bankaların durumunu sen anlatırken nasıl önüne geçilebilir? Ne yapılmalı? Yani bu borçla borç olmaz. Pazar kuralları geç.
Yani e, İspanya, sadece diyorum ya problem İspanya'da değil. İspanya yalnız bırakılıyor. İspanya'da daha fazla devlet borcunu yükseltmek istemiyor. Zaten yüksek bir borç ve bütçe açığı var. Ee, Avrupa Birliği'nin ortak bir şekilde e, İrlanda'ya da aslında aynı şeyi yapmaları gerekiyordu. Aynı hata İrlanda'da yapıldı. İrlanda'nın borç yükü yüzde altmıştan yüzde yüz yirmiye çıktı. Gayri safi milli hasıla oranı. Bir anda iki katına çıktı. Niye? Batık bankalarının, zombi bankalarının e, borçlarını üstlendiği için e, İrlanda. Şimdi aynı şeyi, e, olayı, aynı senaryoyu İspanya'da kullanmaya çalışıyorlar. İspanya'da batık bankalarının yükünü almaya kalktığı zaman bir anda fırlayacak borç yükü. Bunun yerine Avrupa Birliği, Almanya vesaire demeleri lazım ki biz e, senin batık bankalarının kurtarılabilecek olanlarına para yatırmaya hazırız Avrupa Birliği olarak ve borç vermek değil. Yani sermayelerine bize ortak olacağız. Sermayeye ihtiyacı var çünkü bankanın. Batık, batık banka ne yapar?
Sermaye ortaklığı.
Sermayeye ihtiyacı var. Yeniden sermayesi. Kötü bankalarının bir kısmını batır, e, kapatacağız.
Hı hı.
İyi olan, yaşayabilecek olan bankalara da yeniden yapılandırılmasının sermayesini Avrupa Birliği karşılayacak derse Yani bu, bu sefer kimseye bir para verilmiyor.
Hı.
Çünkü sermaye yatırımı yaptığı zaman kim yaparsa yaptın kurtarılır mı?
Doğru.
Yani bir gün beş yıl sonra da olsa bu e, banka toparlayıp da e, gerçekten iyi duruma geçtiği zaman sermayenin geri alabilirsin.
Yalman, peki bir araya
Ama
Tabii böyle hap gibi değil.
girebilir miyim izninle?
Ve verdi.
Ee, Melike çok özür diliyorum.
Tabii tabii.
Şimdi ama Yalman, bize yapılan açıklamalar, resmi açıklamalar, işte bu borç İspanya devletine verilmiyor. Doğrudan İspanyol bankaları bu borçtan sorumlu olacak. Ya biz bunları okuduk, bunları duyduk. O zaman yalan mı bunlar yani? Nedir? İşin aslı sen mutlaka araştırmışsındır.
yani İspanya İspanya öyle yapılmasını istedi ama öyle olmadı ne yazık ki.
Veriliyor da.
Yine sonuçta İspanya'ya veriyorlar parayı. Yani İspanya'nın e, bankaları kurtarma fonu var. E, F R O B diye.
Evet.
E, tam olarak açılımını hatırlamıyorum şimdi. Zaten İspanyolca galiba e, açılım. E, yani ona veriliyor para. E, o da sonuçta devlet. Yani İspanyol devleti.
Hı hı.
Sonuçta Eurostat'te iki üç gün önce açıklama yaptı. Bu alacağı e, F R O B'nin alacağı borç İspanya'nın e, devlet borcunu yükseltecektir. Bunu, bunu hesaplarımıza katacağız diye.
Hmm.
Yani sonuçta İspanyol devleti alıyor.
Dolayısıyla İspanya'nın borcu olacak.
Yani Almanya yanaşmıyor paranın direkt, direkt bankalara verilmesine. Çünkü bankalara direkt borç verme Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası'nın likidite yapımlarından daha farklı olması çok zor. Yani kredi likiditeyi sağlar.
Doğru.
Ama sermaye, batık banka sermayesi yenilendirilmesi için e, yeni sermaye verilmesi lazım. Bu da devlet devlet aracılığıyla yapılmayacaksa direkt sermaye yatırımı yapılması lazım.
Peki Yalman, bir kez daha e,
E, buna yanaşmıyor.
Ama tabii bürokrasi var, politika var.
izni...
Böyle hap gibi hemen verip almıyorlar yani.
Doğru, haklısın Melike.
Öyle tabii, bir de o var.
Peki,
Sen doktor olarak reçete yazarsın da alıp almamak hastaya bağlı.
doğru. Yalman, şunu soralım. Sen şimdi çok net bir şekilde söyledin. yüz milyar euro yetmeyecek diyorsun. Bunu şimdi önümüzdeki dönemde İspanya bir kez daha A B'nin kapısına gittiğinde seni çağıracağız burada. Sen söylemiştin diyeceğiz ona göre.
iki yüz bile yetmiyor diyor.
Senin, senin e, hesaplamalarına göre iki yüz milyar euro gerekli değil mi?
<laughs>
İspanya bankaları için.
Evet, yani iki yüz milyar, benim hesabım şu, benim hesabım çok basit. İrlanda'nın e, iki bin on yılında yaptığıyla bankalarını temizlemek için İspanyol bankalarını karşılaştırıyorum. Durumu benziyor, hatta İspanya İrlanda'dan aslında daha kötü durumda. Çünkü e, İrlanda'nın ekonomisi yavaş yavaş toparlamaya başladı.
Evet.
Bak, İrlanda'nın ekonomisi toparlamaya başladı. İhracatı çok arttı. E, çünkü içinde devalüasyonu başarmış durumda İrlanda. Yine de İrlanda iki bin onda yaptığı banka temizleme operasyonunda ki öngördüğü zararlardan daha fazla zarar etmiş durumda İrlanda bankaları. Yani çok kötü senaryolarla yaptılar.
Ders alınmadı.
O senaryoların üstüne çıkmış durumda. Hayır diyorum ki yani durum o kadar kötü ki şu senaryoyla, yani en kötü senaryo denen
Anladım. Ondan daha kötüydü. Evet, kötü şu an.
Peki.
senaryolardan daha kötüye gitmiş durumda iki yıl sonra. İspanya sadece İrlanda'nın senaryolarını kullansa iki yüz milyar euro koyması gerekiyor bankalara.
Gerekecek. Son olarak şunu sorayım Yalman.
O bile yetmeyebilir ama hiç olmazsa iki yıl idare eder diyorum ben de.
Peki idare eder zaten, idare ede ede.
Ya dinlemiyorlar. Yalman aslında, Yalman kesinlikle bankacılık, şimdi sen çok güzel bir kitap yazdın.
Hı hı.
Hoca da çok beğendi bu arada, götürdü.
Evet.
Yani orada İspanya'nın durumunu bize söylemişti, öyle değil mi Barış? Sen de hatırlarsın çok önceden. Bence yine bu durumla ilgili sadece Çareler isimli bir kitap yazmak lazım.
Evet, İspanya'nın bankaları batık diye çok net bir şekilde hatırlıyorum.
<laughs> Yalman yazabilir.
İspanya yardım istemeden bankalar için, Yalman bizim yayında bir cuma günü yine İspanya'nın bankaları zaten batık diye ağzından o cümle çıkmıştı. Peki şu İtalya'ya gelelim, o da konuşuluyordu.
Çıkmıştı.
İtalya'da diyor ki hayır, benim bankacılık sektörüm güçlü.
Ya.
Gerçekten öyle mi? Sen onu da mutlaka e, araştırmışsındır. Yani İspanya ile İtalya farklı mı?
İtalya, Fransa.
Ee, İtalya'nın bankalarına İspanya'nın bankaları kadar e, bakmaya vaktim fırsatım olmadı açıkçası kitabı hazırlarken. E, bir an önce kitabımı yayınlamak istiyordum.
Evet.
Daha hızlı e, çözümler geleceğini düşünüyordum. Gelmedi aslında. Biraz daha vaktim varmış. Keşke biraz daha uzun sürseymiş kitaba, kitap araştırmalarım. E, çok yavaş çünkü politikacılar sağ olsunlar ağır ağır ilerliyorlar. Ama İtalyan bankaları, yani fark şurada. Tabii İspanyol bankalarıyla aynı durum değil. İspanya çok büyük bir e, re, e, emlak e, balonu vardı. Emlak balonu patlayınca bankalar kötü duruma gelir. Bu çok standart. Yani Amerika'da emlak balonu patladı.
Doğru.
E, bankalar çok büyük zarar etti. İrlanda'da da emlak balonu patladı, bankalar büyük zarar etti. E, İtalya'da bir emlak balonu yok. O yüzden büyük krediler e, batık durumda değil. Ama İtalya'nın problemi biraz daha Yunanistan'a benziyor. İtalya'nın hükümetinin çok büyük devlet borcu çok yüksek. Yani yüzde yüz yirmi e, civarında e, gayri safi milli hasılaya oranı borcun ve bu çok yüksek rakam.
Gayri safi milli
Zaten yüksek bir yerde krize yakalanınca iş çok zor.
Evet.
Yani normalde iyi, iyi günlerde ekonomi iyi gidiyorken, bol bol vergi toplayabiliyorken bir hükümet borç oranını düşürmesi lazım. Ki kötü döneme geldiği zaman vergiler azaldı, ekonomi yavaşladığı zaman harcamalarını yapıp borcunu yükseltirken problem olmasın.
Evet.
İtalya öyle bir kötü durumda yakalanmış durumda ki borcu zaten çok yüksek sınır derecesinde ve gerileme, ekonomik gerileme var bütün dünyada, yani Avrupa'da var, İtalya'da var, her yerde var.
Peki. Yalman.
Fransa'da var mı? Çok kısa hemen soruyorum çünkü bu milyon dolarlık bir soru. Fransa'nın notu da düştü.
Fra-
Zolik de aynı şeyi söyledi. Ne diyorsun Fransa için?
Fransa'da çizgide, yani bir iyi durumda olan ülkeler var, bir kötü durumda olan ülkeler var. İtalya'da durumu vahim olanlar da Fransa'da tam çizgide.
Evet.
Demiş de diyeceğiz yani.
Aşağı mı düşecek, yukarı mı çıkacak, toparlayabilecek mi?
Durum
O da kritik ama Fransa'nın e, en problem e, yanı Fransız bankaları, Almanya bankaları gibi bütün bu krizde olan ülkelere çok büyük e, Alacakları ve yatırımları var.
Peki Yalman.
Oradan Fransa'nın çok başı derde girebilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada ben de kırmızı giydim. Maçlardan madem bütün takımlardan bahsediyoruz ama Amerika'da olmanın verdiği bir hissiyattan yola çıkarak ben hem Beşiktaşlı hem Fenerli hem Galatasaraylıyım. Aslında Türk milli takımının taraftarı olarak.
Peki.
İyi akşamlar, iyi hafta sonları diyoruz.
Teşekkürler Melike. Bu politik e, mesaj içinde Yalman'a da gerçekten e, uzmanlığını bir kez daha bizlere aktardığı için teşekkür edelim.
Yalman'a da çok teşekkürler.
Bankacılık konusunda Avrupa bankalarını bizlere anlattı.